Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir tarot açacağım. Şimdi size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar bana. Tanıtarak, göstererek bir tarot videosu açmak istiyorum. Ee, bakalım neler söyleyecek. Günlük dileyebilirsiniz. Gününüzü nasıl geçeceğinize, e, haftalık olabilir bu dilekleriniz. Tabii ki de ben hani kendime bile günlük açıyorum, öyle söyleyeyim size. O yüzden şimdi öncelikle kolektif için niyetleniyorum diyorum ve bu şekilde sizlere tarotu açıyorum. Şöyle yapacağım. Şöyle bir yayayım önce. Sizler de görün. Daha sonrasında bu kartları çıkartıyor olacağım arkadaşlar. Önce bir belirleyici kart seçtim. Bu sizin belirleyici kartınız olsun. Bakalım neler söyleyecek tarot bizlere. Şu şekilde açmak için de on iki tane kart seçiyor olacağım. Ee, bu kartlarınız size e, ne diyelim? Aslında birçok alanda bilgi veriyor. Bu bir genel açılım yöntemiyle açıyorum sizlere tarotu. Hanemiz, evimiz, aşkımız, işimiz, kendimiz, kardeşlerimiz, kariyerimiz, geleceğimiz. Yani bununla alakalı birçok soru işaretlerini gideriyor. Ee, tarotu da seviyorum. Şimdi arkadaşlar bunları kaldırdım. Şu şekilde koymak istiyorum. Hemen şöyle bu belirleyici kartımızdı ve şu şekilde. Evet. Şimdi sizlere göstererek tabii ki de. Şimdi aslında önce kendi belirleyici kartınızda ne çıktı? Bakıldığı zaman hani şey dersin ya, benim annemlerin durumu iyi. Hani benim kayınvalidemler çok zengin ya. Hani benim annem babamın durumu yerinde ya, çok şükür zenginler. Bakıldığı zaman hani böyle sanki köklü bir aileden geliyorsunuz olabilir bu. Ya da maddi imkanları, şartları aslında anne babanızın iyidir. Ee, sizin de olabilir tabii ki de bu ama ailece, aileden gelen bir miras davanız varmış gibi. Yani atadan geliyor bu o, bolluk bereketlik diyebileceğim bir hanenizin olduğunu ya da bu ara düşüncelerinizde bu ailedeki gelecek olan mirastasınız. Yani kafa olarak da mirastasınız yani. Şimdi size baktığım zaman elinde neyi alsa aslında ee, ne diyelim?
Keyfiniz yerinde bugün. Şükür diyorsunuz yaşadıklarınıza, imkanlarınıza. Şükürler olsun yani. Daha kötüsü de olabilirdi. Ben şu an şükrediyorum. Neden böyle diyorum? Çünkü keyfiniz yerinde ve bereketli bir paranızın, bereketli bir elinizin olduğunu düşünüyorsunuz. O yüzden de yoku var edebilecekmiş gibi üretkenliğinizin olduğunu bildiğiniz bereket diyebilirim. Keyfiniz yerinde görünüyor bugün itibariyle bakıldığında. E, parayla alakalı baktığımda emek verdiğinizi görüyorum. Yani ben aç kalmam. Evde çalışırım, aç kalmam. İşte emeğimi veririm, aç kalmam. Ben emek veririm ama karşılığında alırım dediğiniz para, yani havadan gelmiyor da emek verdiğinizi görüyorum işin özü. Şimdi kardeşlerinize baktığımda ya da kardeşlik ilişkilerinize baktığımda çok ciddi can sıkıntısı yaşatacak bir şeyler yok. Özellikle keyfiniz yerinde görünüyor. Hani belli ki ailece e, huzurum yerinde, hani ailenizdeki mirassal durumlara da bakıldığı zaman bir tatsızlık olmadığı anlamına gelir. Şimdi sadece şu ikisi bir açılır. O yüzden şunu da şöyle söyleyeceğim size. Sanki mirassal bir mevzuda bir haber beklentiniz var. Ama burada denge var. Yani e, eşit iç hissiyatınızın da geldiği hissiyat et, yani şöyle söyleyeyim. Vicdanen de aldatılıyormuşum gibi hissetmiyorsunuz yani. Anlatabildim mi? Kendinizden ve kardeşlerinizden eminsiniz. Sadece bir haber gelsin, sonrasında eşit miktarda dengeyi sağladığınız ve ailedeki bu mal miras neyse bu haber, e, bunun eşit olacağını bildiğiniz bir süreçtesiniz. İlahiyat süreciniz böyle şey, yani haksızlığa uğramadan bunu yaşarsınız diyorsunuz kendinizce de. Şimdi aşkla alakalı evlilikte ya dinlenmeniz lazım. Çok savaşmışsınız. Evliyseniz bile çok büyük mücadeleler geride kalmış. Hali hazırda bir aylık yaşadıysanız da sizi yoran bir süreçten geçmişsiniz. Eğer birçok kişi hayatınıza girdi çıktı mı bir türlü doğru insanla karşılaşamadım diyorsanız da lütfen dinlenin. Yani doğru insan henüz daha hayatınıza girmeyecek demektir. O yüzden benim size, yani tarotun size buradaki mesajı, dinlen artık, çok yoruldun, yeter artık. Çok yıprandın, mücadeleni verdin. Doğru hamle için şu an hamle zamanı değil. Yani atacağın hamleler senin adına doğru olmaz diyor. Şimdi beklediğiniz bir haber var. Bu nedir? Sınava başlayan, sınav sonucudur bir, e, iş başvurusudur iki. E, belki de bir ter, tayin terfi meseleniz var. Belki de bir yerlerden haber beklentisi içerisindesiniz. Çünkü hali hazırda bir şeyler ters gidiyor ve siz de sanki bir yerlere başvurayım da oradan haber bekleyeyim der gibi çıkmışsınız. Bir haber beklentisi içerisinde olduğunuzu e, söylüyor falınız. Ama yeni işlerle alakalı kırk yaş üstü bir kadının, e, bu nedir? Boğa burcu olabilir, e, Başak burcu olabilir, Oğlak burcu bir kadın olabilir. Bir kadın enerjisi çıkmış. Yani bir anneden gelecek destek, kadından gelecek, kadın yöneticiden gelecek bir teklif. Bir ay, yani el var burada, bir kadının eli uzanacak senin işinle alakalı sıkıntı hissettiğin neyse bir haber bekliyorsun. Orada bir kadından haber gelecek diyor bana.
E, tarotunuz evet bir şeyler şu an çalıştığınız iş yeriyle alakalı bazı şeyler ters gidiyor ama bu senin ya da onun yüzünden değil, daha çok dış etmenlerden kaynaklanan. Ha mesela bu yaşadığımız e, hastalık süreci nasıl bizleri çok kötü etkiledi ama senin yüzünden diyemedik birbirimize, benim yüzümden de diyemedik. O misal burada kadersel bir etkinin de olduğunu söylemekte. İçinize atıyorsunuz siz. Yani geleceğinizle alakalı kafanıza koyduğunuz bazı şeyler var, daha paylaşmamışsınız. E, diyorsunuz ki dur bir dakika, büyü bozulmasın. Bu nedir? İçinize attığınız bazı şeyler var. E, geleceğinizle ilgili bir yatırım ya da bir iş kurmak istiyorsunuz. Ama şartlar daha oluşmadığı için anlaşılan o ki e, kesinlikle daha içinizde tuttuğunuz bir plan projeniz var yarınlar için. E, şu anki işinizde sıkıntılar olsa da kırk yaş üstü bir kadın tarafından gelecek bir yardım söz konusu olacak. Bununla ilgili de bir haber bekliyorsunuz gibi çıkmış e, iş tarafınızda. Şimdi size şey diyorlar ya, maddi anlamda e, cebinde beş lirası varsa bile verir. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim size, çevreniz tarafından maddi destek görebileceğinizi görecek olduklarını bildikleri bir kişisiniz siz. Siz de tabii ki de çevrenizden belki maddi bir destek bekliyorsunuzdur ama çevreniz de sizi böyle bir tanımlıyor. Diyor ki iki eli kanda olsa cebinde beş lirası varsa mutlaka bize verir. Şimdi ee, şöyle, sizin kaygı ve korkunuzda şu var. Yani daha doğrusu edindikleriniz oluyor, evet. Mesela e, kimisi iş kuracak. Siz iş kurdunuz. Başkaları kuramıyor bile. Sizin iş kurduğunuzu düşünecek olursak sanki bir şey eksikmiş gibi. Sanki bir şey hep e, böyle ne diyelim ona? Bir şeyler eksik. Memnunsunuz. Ancak bir şey daha olsa sanki. Yani hep bir yetinememe. Sizin yapınızla alakalı bu. Tam olarak tanımlamasını şöyle yapacağım arkadaşlar. Bilinçaltınızda bazı edindiğiniz şeylerin size gel yetememesi ve daha fazlasını istemiyor, istiyor oluşunuz var. Evet, ev aldım ama daha fazla yazlık da almalıyım, kışlık da almalıyım. Evet, araba aldım ama işte daha şunu alsaydım keşke. Edindiğiniz şeyin hep bir, bir basamak sonrasını isteyen bir yapınız var. E, siz de ya edinemezsem diye kaygı halinde çıkmışsınız ama falınızın geneline bakarsak gayet temiz ve ferah bir faldı. Neden edinemeyesin ki diyor falınız e, bana. Ben görebildiklerimi dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalıştım arkadaşlar size. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, videomun sonuna geldim. Sonrasındaki sohbetleri falda daha çok ediyor olduğum için şu an kısa kesiyor olacağım. Bana nasıl ulaşım sağlayabilirsiniz? Öncelikle onu açıklayayım. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana ulaşım sağlamanız mümkün. Buket Kahve Falı Instagram hesabından da bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Ee, sabahları on, akşamları yedi, öğlenleri de böyle bir tarot videosu istiyoruz biz. Tamam devam edelim diyorsanız da bunu bana beyan edin lütfen. Bu bir, bu hafta deniyorum sadece. Deneme haftası. Ee, bunun dışında sağlığımızla sınandığımız günlerimizi geride bırakıyoruz. Kesinlikle sınav dünyasındayız ve biz bence dünyayı iyi yürekler kurtaracak. Benim hayat mottom budur. Ee, korkarım bedduadan. Ee, yaşattığın şeyde yaşamadan ölmezsin derim her zaman. Emin olun ki yaşattığın his neyse yaşayacaksın, öyle gözlerini yumacaksın. Bu hepimiz için geçerli. O yüzden şu üç buket temennisiyle videomun sonuna gelmek istiyorum. Sağlığınıza dikkat edin ama psikolojik sağlığınıza da öyle arkadaşlar. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Varsa kapanmış kapılarınız kesinlikle açılacak. Bugünler sınav. Son olarak da çevrenizdeki canlarınızdan bile destek diye değil köstek gördüyseniz bile sessiz olun. Kalbinize güzellikler ekin, etrafınıza da onları verin diyorum. Ağzınızın, yani kalbinizin ağzının sonuna kadar e, kesinlikle tıka basa ağız dolusu derler ya hani, e, iyilik ve güzellik doldurun. Çünkü etrafınızdaki insanlara kalbinizden geçenleri vereceksiniz. Tıka basa güzellikler dolu bir kalbiniz olsun ve o güzel kalbinizdeki her şey en kısa zamanda sizlerin olsun diyorum. Videomun sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.